Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu çeşitli temas ve ziyaretlerde bulunmak üzere Tekirdağ'a gitti. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Tekirdağ Kombine Taşımacılık Aktarma İstasyonu'na gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu konteyner yük trenini uğurladı.
Arkadaşlar biraz daha bak, değer size orada.
Bak konteyner var ama. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu burada yaptığı açıklamada son on sekiz yılda demiryollarına yüz altmış dokuz nokta iki milyar lira yatırım yaptık dedi.
Son on sekiz yılda ülkemizin ulaşım ve iletişim altyapısına dokuz yüz on milyar lira yatırım yaparak çok önemli eserler ortaya koyduk. Türkiye'nin dört bir yanında bölge farkı gözetmeksizin yatırımlar gerçekleştirdik. Bütünsel kalkınma hedeflerimiz için çalışıyor, Türkiye'nin her noktasını birbiriyle ve dünya ile bağlayarak kalkınmayı yaygın ve bölgeler arasında eşit hale getiriyoruz. Son on sekiz yılda demir yollarına yüz altmış dokuz nokta iki milyar lira yatırım yaptık. bin iki yüz on üç kilometre yüksek hızlı tren hattı inşa ettik ve ülkemizi yüksek hatlı tren işletmeciliğiyle tanıştırdık.
Bakan Karaismailoğlu, ilerleyen yıllarda Kuzey Hat olarak belirtilen Çin-Rusya üzerinden Avrupa'ya gerçekleşen yıllık beş bin blok trenin yüzde otuzunun geçişini Türkiye'ye kaydırmayı hedefliyoruz şeklinde konuştu.
İlerleyen yıllarda Kuzey Hat olarak belirtilen Çin-Rusya üzerinden Avrupa'ya gerçekleşen yıllık beş bin blok trenin yüzde otuzunun geçişinin Türkiye'ye kaydırmayı hedefliyoruz. Blok tren uygulamaları ile demir yollarının yük taşıma kapasitesini daha da artıracağız.